Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda soru cevap videoları ve test linkleri paylaşıyoruz. İzleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerin altı çizili sözcük hangisi temel anlamıyla kullanılmıştır? A. Yıldırım, öykülerinde küçük insanların yüreğine dokunuyordu. B. Yaz kış, soğuk su içerdi. C. Kaloriferin tatlı sıcaklığı vuruyor yüzüme. D. Keskin bakışlı askerler gönüllerde taht kuruyor. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde eleştiri anlamı vardır? A. Günümüz gençleri klasik kitapları okumaya hiç rağbet etmiyorlar. B. Hayata olumlu baktığı için hep mutlu yaşadı. C. Bu işin nasıl sonuçlanacağı sizlerden çok beni düşündürmektedir. D. Girdiğin sınavda yüksek başarı gösterebilirsin. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdaki deyimlerden hangisinde bir işte uzun zaman çalışıp emek vermiş olmak anlamı vardır? A. Saç ağartmak. B. Gözünde büyütmek. C. Kabına sığmamak. D. Tadı damağında kalmak. Doğru cevap A şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerde hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? A. Oysa ki bu hayatta en çok seni sevmiştim. B. Akşam oldu mu evde olmalısın. C. Hayatta gülmekte bizim için ağlamakta. D. Bir takım elbise almıştık. Doğru cevap B şıkkı. Bireyin kişisel görüşünden bağımsız, kanıtlanabilen yargılara ifade denir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Öznel. B. Abartı. C. Benzetme. D. Nesnel. Doğru cevap D şıkkı. Metinde anlamı güçlendirmek amacıyla bir varlığın, olayın ya da durumun olduğundan daha küçük veya daha büyük gösterilmesine sanatı denir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Kişileştirme. B. Benzetme. C. Abartma. D. Tariz. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde açmak sözcüğü beğenmek anlamında kullanılmıştır? A. Sınıfın kapısını açıp içeri girdi. B. Bu konuyu biraz daha açmalı. C. Burası beni açmadı, başka yere gidelim. D. Otelin lobisi açık değildi.
Doğru cevap C şıkkı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın açıklama bölümlerinde online test linklerimiz vardır. Çözebilir ve paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak destek verebilir. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.